Gökyüzünde en parlak yıldızlardan biri olan Deneb, parlaklık sıralamasında 11. sırada yer alıyor. Ama onu özel yapan şey sadece parlaklığı değil, aynı zamanda mesafesine rağmen bu kadar net görülebilmesi. Deneb, Kuğu takım yıldızının en parlak yıldızıdır ve Yaz Üçgeni olarak bilinen asterizmin bir köşesini oluşturur. Yaz aylarında özellikle Kuzey Yarımküre'de yaşayan gözlemciler için gökyüzünün en dikkat çekici yıldızlarından biridir. Hatta uygun koşullarda Güney Yarımküre'nin tropikal bölgelerinden de görülebilir. Peki Deneb'i bu kadar özel yapan ne? Öncelikle büyüklüğü. Deneb bir aşırı dev yıldızdır. Güneş'ten yaklaşık 200 kat daha büyük, 20 kat daha ağırdır ve parlaklığı Güneş'in 200 bin katına ulaşır. Dünyadan yaklaşık 2600 ışık yılı uzaklıkta olmasına rağmen çıplak gözle bu kadar parlak görünmesi onun gerçek gücünü gösteriyor. Eğer Deneb'i Güneş'in yerine koysaydık, büyüklüğü dünyanın yörüngesini bile kapsayacak, yani bizi tamamen içine alacaktı. Ama Deneb'in hikayesi burada bitmiyor. O, yıldız yaşam döngüsünün ileri evresinde bulunuyor. Çekirdeğindeki hidrojenin çoğunu tüketmiş durumda ve artık kısa vadede kozmik bir dönüşüme doğru ilerliyor. Bilim insanları Deneb'in gelecekte bir süpernova patlamasıyla yaşamını sonlandıracağını düşünüyor. Bu patlama muhtemelen yüz binlerce yıl sonra gerçekleşecek. Ama olduğunda gökyüzünde gündüz vakti bile görülebilecek kadar parlak bir olay olacak. Deneb'in bir diğer önemi ise astronomide referans yıldızlardan biri olmasıdır. O kadar parlak ve belirgin bir noktadadır ki gökbilimciler yıldız mesafelerini hesaplarken Deneb'i bir ölçüt olarak kullanırlar. Mitolojiye baktığımızda ise Deneb adını Arapça kuyruk kelimesinden alır ve Kuğu takım yıldızının kuyruğunu temsil eder. Antik çağlardan beri gökyüzü gözlemlerinde önemli bir işaret noktası olmuştur. Sonuç olarak Deneb, gökyüzünün en parlak 11. yıldızı olmanın ötesinde, evrenin büyüklüğünü ve yıldızların görkemli yaşam döngülerini hatırlatan bir kozmik fenerdir. Ona baktığımızda sadece bir ışık noktası değil, gelecekteki bir süpernova adayını ve milyonlarca yıl süren yıldız evrimini görmüş oluruz.